Tarcanlar Ekspertiz'den ben Sami Tarcan, herkese merhabalar. Bizler niye sıfır araç alıyoruz? Hatasız, kusursuz olsun diye ona göre yüksek bedel ödeyip sıfır araba alıyoruz. Üretim kaynaklı hata, menteşenin vidalarını boyamışlar ve vidasını sıkmayı unutmuşlar. Bakın elimde bile gevşiyor. Üst direğimiz lokal boyalı. Buradan size göstereyim ki sizler de görün. Boya tozlarını, silikonlanmayı görüyor musunuz? Hatta şöyle ışığın açısını değiştireyim. Daha yakınlaştırayım. Evet, görünüyor şu an. Arka çamurluğumuz aynı şekilde boyalı. Arka kapımız boyalı. Sonra diyorlar ki ben Tarcanlara araç asla göndermem. Onlar sıfır araçta bile kusur buluyor. Ben kusur bulmuyorum. Üretici firma kusurlu yapıyor. Sizlere kusurlu aracı orijinal satıyorlar. Sonra Tarcanlar sıfır araçta hata buluyor, kusur buluyor. Yorumlarda hep şunu diyorlar. Ya Avrupa'da değişen araba daha değerli, boyalı araba daha değerli. Biz değişene boyaya takılmıyoruz ki. Biz senin dürüstlüğüne, söylediğin söze takılıyoruz. Boyasız dedin mi dedin, değişensiz dedin mi dedin. Biz buna takılıyoruz. Bu yaştan sonra da kimseye dürüstlük dersi verecek halimiz de yok, haddimize değil. Herkes kendine yakışanı yapar. Tarcanlar Ekspertiz'den selam olsun. Allah'a emanet.